Arkadaşlar merhaba. Bu P R Cup'ta klasik hale getirdiğimiz e, analizi ben hafta sonu yapmıştım ama bir türlü yayınlama fırsatı bulamadım. Bir ufak rahatsızlıktan dolayı. E, Pazartesi günü analizi yapmıştım. Şu şekilde destek dirençler belirtmiştim. E, bu da haftalığımız, esasında yalnızca paylaşacağım buydu. E, haftalıkta aşağıda yirmi dokuz elli altı gibi bir destek, otuz iki yirmi gibi bir de direnç görüyorum. E, haftalıkta esasında geçen hafta pivotun birazcık üstünde kapattık ama bu çok anlamlı bir üstünde kapatış değildi. Ee, arkadaşlar otuz lira ile otuz iki lira arasında ufak bir şeyimiz var, dengelenmemiz var. Bugüne de analizi yapmıştım. Hoş seans açıldı ama seans yani ortalarına geldik, bitmek üzere. Ee, gene de paylaşayım şöyle. Siz görmüş olursunuz. Burada benim için önemli olan şu anda günlük çanda değerimizin otuz iki elli üçlere kadar, e, düşmüş olması. Haftalığımızda bir değişme yok. Hani bizim bir hedefimiz var ya kırk bir lira. Orada çok önemli bir değişmemiz yok. Günlük çandemiz otuz iki liraya kadar düştü. Zaten çandenin mavi verisi yirmi sekiz altmış altı. Bu da turuncu verisi otuz iki elli üç. Burada da yirmi dokuz, işte otuz, yirmi dokuz lira ile otuz iki lira arasında hisse şu an sıkışmış durumda. E M A beşler, E M A yirmi ikiler açısından da baktığınızda kör topal aynı şeyleri görüyoruz. Ha zaten bu verileri ben söylemesem de hissenin hareketlerini takip eden insanlar zaten bunu görüyorlar. Grafik desteğimiz, e, bugün için otuz on altıdaydı. Haftalıktaki grafik desteğimiz de otuz liralar civarında. O yüzden desteği yirmi dokuz elli altı yazdım. E, bu yazmış olduğum yirmi dokuz elli altıda bizim buradaki S bir değerimiz. Bu bizim iki senelik düşenimizin şeyi, desteği. İşte her gün bir, bir tık daha aşağı iniyor tabii bu destek. Çizgi aşağıya eğiminde olduğu için. E, takip edeceğimiz bu. E, geçen hafta yapmış olduğumuz analizde şöyle göstereyim onu. Geçen haftaya bir analiz yapmıştık ya, bunu ayın sonunda gerçekleştirmiştik böyle. Oradan çok önemli bir sapmalarımız yok arkadaşlar. Geçen hafta kör topal zaten bu aralıklarda devam etti. İşte yirmi dokuz yirmi iki otuz iki yetmiş dört demiştik. Ne gerçekleşti onu da göstereyim. Geçen hafta en düşük yirmi dokuz elli iki gördük. En yüksek de otuz iki gördük. Yani yüzde bir, bir buçuk gibi sapmalarla esasında geçen haftaki analizi gerçekleştirdi. E bu haftaya da destek direnç bunları belirledik. Yine hemen hemen aynı noktalardayız arkadaşlar. E, buralardan sonra sert hareketler bekliyorum ben. Bakalım önümüzdeki süreç gösterecek. Bugünkü de destek dirençlerimiz bunlardı arkadaşlar. Onları da şöyle göstermiş olayım. Seans kapanışında ben yarına genel analizimi yapmaya devam edeceğim. Ama dediğim gibi takip edilecek olanlar bunlar arkadaşlar. Ha, anlatmışken şeye de bakalım. Aylık olarak ne durumdayız?
Aylıkta da bunları belirlemiştik ayın başında. kırk bir lira hedefimiz olduğunu söylemiştik. Bu değerlerin arasında devam ediyor. İşte bu hisse nereden sonra primlenir, nereden sonra hareketlenir noktasını bu aylıktaki pivot değeri otuz iki kırk sekiz. Bakın Çande de oralara yaklaştı. otuz iki elli üç oldu şu anda. Ee, bir yandan bakın senelikte pivot değeri otuz bir seksen dokuz. Yani hissenin otuz iki ile otuz üç T L arası arkadaşlar kaderi. Bu otuz iki otuz üç liradan sonra ben hızlı bir şekilde işte öncelikle kırk bir liralara, kırk üç lirayı kırması durumunda da, bu senelikteki hedefini kırması durumunda da daha yukarılara doğru hareketleneceğini düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gönlünüzce olsun.